Konuşabilir miyim? Ne bekliyoruz? Kim arayacak? Ç- çekiyor mu diye bakıyordum. Eyşan mı arayacak? E, Ezel arası olmuyor mu? Çok yazar falan diye mi aramıyor? <laughs>
Yemi oltaya, oltayı da denize attık. Benim bildiğim Eyşan kolay vazgeçmez. Benim bildiğim Eyşan ikinci rounda hazırlanıyordur şimdi.
Ama senin bildiğin Eyşan kandırmadı mı seni Ezel? Belki sandığın kadar iyi bilmiyorsundur Eyşan'ı.
Eyşan?
Ezel. Senden bir şey isteyebilir miyim?
Tabii isteyebilirsin.
Benim için bir şey yapar mısın?
Tabii. Ne olduğunu söylersen daha kolay yaparım.
Biliyorum Cengiz'le arkadaşsınız. O yüzden yapmak istemezsen anlarım. O kadın bu gece kumarhanede olacak mı? Benim için öğrenebilir misin?
Oraya mı gideceksin?
Haklısın, sınırımı aştım. Özür dilerim, boş ver.
Yok hayır, aslında çok fazla bir şey istemiyorsun. Ee, öğrenmeme de gerek yok, biliyorum. O kadın bu akşam kumarhanede olacak. Gideceksin mi?
Rezalet çıkarmak için değil, camın arkasını görmek istiyorum. Ama yalnız gidemem. Benimle gelecek misin?
Bana ihtiyacın varsa
Hem de nasıl?
o zaman orada olacağım. Nil'e haber ver, kumarhaneye gelsin. Bütün marifetlerini göstersin.
Abla, dönmüşsün. Çok güzel olmuşsun. Bir yere mi gidiyorsun?
Uzun zamandır gitmediğim bir yere. Sen?
Biri bir şey istedi benden. Ona cevap vermeye. Ezel.
Bahar?
Seni seviyorum Ezel.
Her adımda yanında olacağım Bahar. Beni istemesen de orada olacağım. İyileşeceğiz Bahar. Sana söz.
Hayır. İyileşmeyeceğiz. Seni seviyorum Ezel. Seni ölen bir kadının aşkıyla seviyorum. Seni son nefesimle seviyorum.
Bahar.
Seni yaklaşan karanlığımla seviyorum. Seni kanserli ciğerlerimle seviyorum. Ben seni yorgun yüreğimle seviyorum Ezel Bayraktar. Seni seviyorum. Seni seviyorum işte. Seni verdiğim kararımla seviyorum. Sana yalvarıyorum. Eğer bir gün sen de beni sevebilirsen böyle sev.
Duramam şimdi. Şimdi düşünemem. Bahar.